videomuza hoş geldiniz. Baraj dizimizin yeni bölümünde bizleri neler bekliyor? Bahar gördüğü küpenin üzerine artık şüphesi hiçbir zaman bitmeyecektir. Bugüne kadar sadece Nehir'in Nazım'ı sevdiğini düşünse de artık Nazım'dan da şüphelenmeye devam edecektir. Şimdilik küpe meselesi kapanmış olsa da o Nazım ve Nehir'in peşini bırakmayacaktır. Öte yandan Nazım hala Nehir'i sevmekte. O nedenle Tarık ve Nehir'in evliliği karşısında deliye dönecek ve duygularına hakim olmakta güçlük çekecektir ama simdilik hiçbir şey yapamayacaktır. Ayrıca Tarık ve Nazım arasında yine büyük bir savaş başlayacaktır. Bu savaşta kaybeden Nazım olacak çünkü Nazım'ın duyguları onu yanlış yönlendirecektir ve maalesef Nehir, Nazım ve Bahar üçgeninde Bahar masumken çok acılar çekecektir. Videomuz burada sona erdi. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı y'u unutmayınız